Sevdamı dağlara yazarım, gözünü kırpmam yakarım, aşkına ömrümü adarım var ya ben var ya.
Alişan Çubuk Belediyesi'nin düzenlediği Turşu Festivali'nde sahneye çıktı. Festival Turşu Festivali olunca Alişan sahneye çıkan maskot turşularla böyle esprili anlar yaşadı.
Sen de almamışsın. Bir on on beş gün daha karanlıkta kalman lazım.
Konser sonrası beraberiz Alişan'la. Yazın son günlerinde bir süredir uzak kaldığı yoğun babalık duygularını yaşamış.
Ağustos'un son iki haftası çocuklarla birlikteydim. Yazlıkta Buse çalışıyor, o yoktu son iki hafta. Ben çocuklarla birlikte e, bayağı işte çocukları denize, çocukları havuza, çocukları oyun sahasına, çocukları oyun parkına, çocukları yemeğe, çocukları banyoya, çocukları tuvalete falan derken o yaşamadığım, uzun yıllardır yaşamadığım o e, canhıraş babalığı tam dibine kadar yaşadım bu yaz.
Geçtiğimiz hafta Alişan için İzmir'de tatlı bir tesadüf yaşandı. Kaldığı otelde eski dostları Mahsun Kırmızıgül ve Özcan Deniz'le karşılaşmıştı. Alişan bu buluşmayla ilgili bakın neler söylüyor.
Biz o otelde çoluk çocuk işte benim o babalık, hatta o gün Buse de oradaydı. Ee, şansa o cumartesi günüydü galiba. Tabii cumartesi Buse de işte setten ee, gelmişti sabaha karşı İzmir'e geldi. Hep birlikte çoluk çocuk oraya gittik. Ee, orada benim bir abim var. Çok sevdiğim bir abim, Serdar abim. Ee, onu aradım orada mısın diye. Buradayım gel dedi. Bir baktım Mahsun abi orada. Mahsun abiyle oturup işte zaten bir hafta önce de görüşmüştük Mahsun abiyle aynı otelde. Oturduk biraz sohbet ederken hatta böyle işte konu Özcan'dan açıldı falan. Ee, birazcık böyle eskilerden meskilerden konuşurken aa beş dakika sonra bir baktık <laughs> Özcan'la Samar geldi. Yani kimi andıysak geldi yani oraya. Sonra Özcan'la Samar geldi. Biraz sohbet ettik. Ee, tabii konu doğal olarak onun yaşadığı o nahoş şeylerdi ama e, Mahsun abinin de dediği gibi e, onun yanındayız.
Özcan Deniz'in ailesiyle yaşadığı sorunlarda konuşulmuş o buluşmada Alişan bakın o konuya dair neler söyledi.
Ailesine e, nasıl bugüne kadar hem maddi hem manevi destek verdiğini ben biliyorum. Onların ailesi yani kendi aralarında yaşanan şeyler. Biz tabii ki bir şey diyemeyiz ama e, tabii ki bu kadar şeyin yaşanması da üzücü.
Festivalde sahne alan bir diğer isim Hande Ünsal'dı. Hande Ünsal birbirinden güzel şarkıları ve enerjisiyle unutulmaz bir konsere imza attı. Konser sonrası basın mensuplarıyla bir araya gelen Hande Ünsal sahnede yapılan sürprizden bahsediyor.
Gerçekten trüflü pasta <laughs> iddialı bir...
En son Selena Gomez'de görmüştüm. Selena Gomez paylaşmıştı.
Evet.
Ardından e, sizinle Türkiye'nin Selena Gomez dediler ve pastayı çıkardılar.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için büyük bir sürpriz oldu. Çok tatlı bir enstantaneydi. Ee, tabii ki teşekkür ediyorum herkese.
Hande Ünsal yeni müzik çalışmalarından bahsetti.
Albüm gerçekten yani beni çok mutlu etti. Gidişat da inanılmaz güzel gidiyor. Şimdi bir diğer şarkılardan bir tanesine e, klip gelecek. E, Yoğun bir süreç hepimiz için. E, kliplendirmeye çalışmalarımızı da bu arada tabii ki aksatmadan yapmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi yani geçtiğimiz üç ay gerçekten çok yoğun çalıştık. Hiç nefes almadan çalıştık. O yüzden e, zannedersem bu ay içinde de e, albümden yepyeni bir şarkıya klip gelecek.
Sefo festivalin üçüncü gününde sahne aldı. Konser alanını sabah saatlerinde dolduran Sefo hayranları gün içerisinde yağan yağmura rağmen alandan ayrılmıyor.
Baby gel bizim orta görem zaten. Araç vereyim sana bedava. Sıkıştırayım seni tenhada. Bu da orada aynı bir tek baba. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Oturma şöyle, iki takımlar şimdisi öyle. Kıyakmış ablam bana da söyle. Reggaeton ve popla da rayla. Yaptım hepsini sizden uzak. Vuruldu kardan vuruldu tuzak. Karkas gelecek.